Sürekli kendinizi koklamak istersiniz. Böyle aa ne güzel kokuyorum bebek gibi falan dersiniz. Müthiş bir hissiyatı var. Herkese merhaba. Bu videomda size nasıl güzel kokarız sorusuna cevap vermek istiyorum. Ben güzel koktuğumu düşünüyorum ve sürekli biriyle sarıldığımda aa ne güzel kokuyorsun, parfümün ne gibi iltifatlar alıyorum. Bu yüzden de size böyle bir nasıl güzel kokarız konulu bir video hazırlamak istedim. Umarım videoda anlattıklarım işinize yarar. İlk ürünümüz kolonya. Ben mutlaka bir kolonya çantamda bulundururum. Bu tarz bebek kolonyalarını daha çok seviyorum çünkü bunların kokusu da güzel oluyor. Böyle gün içerisinde aklıma geldikçe şöyle elimi hemen sürerim. Zaten elim koktuğunda, güzel koktuğunda sanki böyle bütün vücudum güzel kokuyor gibi oluyor. Bu nedenle mutlaka çantamda bir tane kolonya bulundururum. Bir diğer ürünümüz ise vücut spreyi. Birçok türü var ama son zamanlarda bunu kullanıyorum. Bu vanilyalı. Şöyle sanki böyle kek yapmışım. Fırında kek var, kurabiye var gibi bir kokusu var bunun. Bu yüzden çok seviyorum. Bunu sıktığımda da hep şöyle derler. Aa, içeriden bir yerden kek kokusu geliyor. Biri kek mi yaptı derler. Bu yüzden tam bir kek kokusu. Hoşuma giden bir koku. Ben bunu Watsons'tan almıştım ve bunu mutlaka duştan sonra vücuduma sıkarım. Bu bir alışkanlık haline geldi. Devam ediyoruz. Nivea'nın şu kremi bence en güzel kokan krem bu. Piyasadaki en mis, en bebeksi koku bu. Bunu mutlaka böyle ellerime sürüyorum. Özellikle duştan sonra veya böyle dışarı çıkmadan önce mutlaka sürerim. Ve mis gibi kokuyor. Ve hemen emildiği için de bu kremi ben çok seviyorum. Zaten bunu herkes biliyordur. Bütün marketlerde var. Son zamanlarda kuru şampuan keşfettim. Bu Batiste markasının kuru şampuanı. Saçımı böyle yıkayamadığım günlerde hemen sıkıyorum. Hem çok güzel kokuyor hem de saçımdaki o fazla yağlanmayı alıyor. Bu nedenle mutlaka güzel koku rutinimin parçasıdır. Eskiden deodorant denildiğinde alkollü, alüminyumlu direkt alırdım. Ama şimdi son zamanlarda bilinç kazandığım için kesinlikle alüminyum içeren deodorantları almıyorum. Bu da alüminyumlu bir deodorant. Bu nedenle eskiden kullanırdım ama artık kullanmıyorum. Bunu rafa kaldırdık. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Alüminyum içermeyen deodorantlar alüminyum içerenlere kıyasla teri engelleyemiyor. Yani koku oluşumunu bir türlü engelleyemiyor. Ama ben bunun bir yöntemini buldum. Söylüyorum. İlk etapta alüminyum içermeyen herhangi bir rolonu koltuğumun altına sürüyorum. Ardından şu an yanımda değil ama birçok deodorantım var alüminyum içermeyen. İçermeyen bir deodorantı da üstüne sıkıyorum. Birinci aşama, ikinci aşama ve asla ter kokmuyoruz. Çözüm bu. İnanın her yöntemi denedim. Son zamanlarda saç parfümlerine rağbet oldukça arttı. Ben de yoğun araştırmalar sonunda iki tane bu parfümü keşfettim. Bunu Rossmann'dan aldım, bunu Gratis'ten aldım. Bunlar pudra kokulu. Pudra kokusunu seviyor musunuz bilmiyorum. Şimdi bu çok güzel kokuyor, saçı parlatıyor ama saçlarımda yapış yapış bir his bırakıyor. Bu nedenle pudra kokmak istediğim zamanlarda bunu şöyle kıyafetlerime sıkıyorum. Üzerinde önerildiğine dair bir şey yazmıyor ama ben artık bunu saçlarıma değil kıyafetlerime sıkıyorum. Bu da BBT'nin kokusu. Bu da çok pudralı, çok tatlı bir koku. Bunu da aynı şekilde bunu hem saçlarıma sıkıyorum, saçıma bir zarar yok. Hem de böyle pudra kokmak istediğim zamanlarda kıyafetlerime sıkıyorum.
İkisi de çok uygun fiyatlı bu arada. Güzel koku dediğimizde genellikle aklımıza sadece parfümler, kremler geliyor. Ama aslında güzel kokunun aşamalarından bir tanesi de ağız ve diş sağlığı. Eskiden sadece dişlerimi fırçalamakla yetinirdim. Macunla fırçalamak bana yeterliydi. Ama şimdi, daha doğrusu yani upuzun bir zamandır ağız çalkalama suyu da kullanıyorum. Zaten bunu kullanmaya alışkanlık haline getirdiğinizde fark edeceksiniz ki sadece dişleri fırçalamak yetmiyor. Bu ikisini kullanmak gerekiyor. İyi ve güzel kokmak istiyorsanız ağız sağlığınız çok önemli. Tabii ki güzel kokmak saçlarda da çok önemli. Saçlarım için benim kokusunu en beğendiğim şampuan Head and Shoulders. Evet, saçlarımı sertleştiriyor ama kokusu tarif edilemez. Müthiş bir koku ve herkes sorar. İstisnasız herkes sorar. Saçların çok güzel kokuyor, ne kullandın diye. İşte sırrı bu. Gerçekten müthiş bir şampuan ve kokusu çok kalıcı. Ama saçlarımı sertleştiriyor mu derseniz evet, sertleştiriyor. Elbette olmazsa olmazlarımız arasında parfüm yer alıyor. Herhangi bir parfüm kullanabilirsiniz. Size hitap eden imza bir kokunuzun olmasını tavsiye ederim. Ama şu var, benim birkaç tane parfüm kullanıyorum. Duruma göre akşam dışarı çıkacaksam mesela bu parfüm çok tatlı bir parfüm. Günlük kullanımlarda Chloe Love kullanıyorum. Bazen böyle hani spora falan giderken vücut spreyleriyle yetiniyorum. Bu şekilde birkaç parfüm kullanıyorum. Saçlarımın güzel kokması için bir de şunu kullanıyorum. Bu Elidor'un şeyleri çok güzel kokuyor. Bunu böyle saç uçlarıma hafifçe sürüyorum. Çok bebeksi bir koku bu. Sadece uçlarıma sürüyorum. Çünkü fazla sürünce yağlandırıyor. Hani böyle özellikle farklı bir şampuan kullandıysam, saçım yumuşamasını istiyorsam bunu mutlaka kullanıyorum. Vücut spreyi demişken şu Dalin hepimizin olmazsa olmazı. Bendeki de bitmek üzere ama bunu seviyorum. Çok fazla sıkmıyorum çünkü artık böyle herkes kullandığı için bunun şeyi çıktı yani. Herkesi duymaya başladık ama böyle duştan sonra iki fıs sadece. Arada bir bebek gibi kokmak istediğim zamanlarda sıkıyorum. Şunu gratisten almıştım. Bunun kokusu müthiş bir koku. Özellikle böyle tatilde falan bunu kollarımı falan sürüyorum. Müthiş bir koku ve çok kalıcı. Bakın şöyle ışıltılı simli. Simleri öyle rahatsız etmiyor. Duştan sonra şöyle vücudunuza sürerseniz böyle sürekli kendinizi koklamak istersiniz. Böyle aa ne güzel kokuyorum bebek gibi falan dersiniz. Müthiş bir hissiyatı var. Geldik sona doğru. Son şeyim de tabii ki güzel bir temizlenme rutini oluşturmak. Temizlenme deyince benim aklıma ilk başta sabun geliyor. Bu sabunları o kadar böyle kötülüyorlar ki aman kullanmayın, aman şöyle zararlı. Ya yıllarca kullandık, annelerimiz, ninelerimiz bile bunları kullandı. Özellikle bu yeni sabunların ben bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Bu Duru'nun bir sabunu. Çok çok kalıcı ve çok güzel bir kokusu var. Hatta bunun paketini açtığımda bütün banyom bu sabundan kokuyor. Bu nedenle ben bu sabunu çok seviyorum. Bunu duşumda 2 defa mutlaka kullanıyorum. Sonunda ise bir tane duş jeli kullanıyorum. Bu şekilde o kokuyu o vücuduma hapsetmiş oluyorum. Hatta bu kokuyu daha da böyle vücudumda kalsın istersen mutlaka kremimi sürüyorum ve spreylerimden bir tanesini sıkarak bakım rutinimi tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Temiz kokmak için bunları mutlaka uyguluyorum. Zaten bu kadar şey kullanıp da pis kokmak imkansız. Hepsini böyle sürekli kullanmıyorum ama şampuanımı her zaman kullanıyorum. Sabunumu her zaman kullanıyorum. Bir sprey sıkıyorum yani. Belli başlı bir rutinim var. Siz de kendi temizlik rutininizi oluşturarak misler gibi kokabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.